Arkadaşlar bugün e, Brawl Stars çekiyorduk. Minecraft çekelim dedik.
Biraz da Minecraft çekelim.
Aynen, biraz da Minecraft çekelim dedik.
Çünkü Brawl Stars'tan beş video geldi.
Evet. Arkadaşlar like istemiştik size. O like sayısı da geldi. üç like en az geldi. Onun için biz de bu haritayı survival yapalım dedik.
<laughs> Görüşürüz baba.
Ayarlardan bunu zor yapıyoruz. Sonra buraya Game Mode Survival yazacağız.
Aha başladı. P C çıktı.
Hayatta kalalım arkadaşlar.
Video devam mı ediyor?
Evet, hayatta kalma.
Ha. Burada mı başlıyordu? Hayır hayır. Yok hayır. B G çıktı. İlk baştan başlatayım mı? Tam burada başlatacağım. <laughs> Tamam. Ne yapıyorsun?
Zırh falan alayım.
Bu şu an ne modu?
Şu an yaratıcı ama birazdan survival mod yapacağım.
Elmas kılıç da al bari. <laughs> Balta da al bir tane. Olta al lazım olur. <laughs>
Kazma. De biraz yemek alayım.
Fırın alacak mısın?
Yok gerek.
Kapı koymuşsun, kapıyı koy.
Şimdi bunu hayatta kalma yap. Bakalım kazmam, kılıcımız falan oluyor mu?
Dolu.
Hayatta kalmamış ya.
Evet.
Oha.
Bir sürü zombi öldü. Geç.
Elmas kılıç, elmas kazmaları oraya atsana. Chest'e koy.
Oraya atmayacağım.
Chest'e koy.
Şu.
Koyun sesi geldi lan.
Aynen.
Duydun değil mi Mert diye. Videoda mıyız? Evet. <laughs> Oha! Nasıl vuruyorsun lan?
Ya lütfen. Öldürdüm.
Atı mı öldürdün?
Tavurmak çok zor ya.
Tavuk küçücük ya, o yüzden belki. O da neyi vuruyorsun sanki?
At.
Kime vurmaya çalışıyorsun? Koyun. Biraz gıcık ses çıkmıyor ama yalnız.
Aynen videoda. Tek attım.
Oy, koyun öldü, bana gelsin. Tamam, onu pişireceğim şimdi. Evet, bu da başlıyor. Şimdi hatırladım. Video bitsin. Başlatacağım. Olur mu?
Ne oldu?
Burada çok güzel kapışmalar oluyor, o yüzden diyorum. Video bitecek mi? Daha.
Çek sabır.
Sabır diyorum. Sadece sordum. Domuz öldürmeye çalışıyorum ben.
Aa, yavru inek.
Atlas'ın uzaktan hayvanları vurmaya çalışmasını izliyoruz. Ata tek attı, koyuna tek attı. O nasıl öldü?
İnek. <laughs> Tek atıyor bu koyunları. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu videoda e, survival yaptık. Yedek aldık. Hayvanları sıktık böyle.
<laughs> Canımız istedi.
Bu video bu kadardı. Ee, Minecraft istiyorsanız en az iki like atarsanız seviniriz. Hoşçakalın ve bay bay.